E, reisim size e, ulaşmamın başka imkanı olmadığı için bu video, videoları çekiyorum. E, benim Twitter'da da mavi tikim olmadığından dolayı e, uzun uzun yazamıyorum açıkçası. E, bir seçim kaybettik ve ben bu seçimin kesinlikle dezenformasyonla mücadelenin e, yetersiz olduğundan kaynaklandığını düşünüyorum. E, çünkü sizinle ilgili e, sosyal medyalarda yüzlerce, binlerce de, binlerce algı dolu e, ve e, yalan yanlış haberler var. Hatta e, ve hatta bu haberler artık kalıplaşmış, kemikleşmiş hale geldi. Bunlardan mesela bazılarını size söylemek istiyorum. Ee, işte mesela bir montajlı video var. İşte Kürdistan'da oyları bize vereceksiniz dediğiniz gibi bir video var. Ee, gelirken bir yüzüğüm vardı e, dediğiniz video işte yalanı var. Doktorlara giderlerse gitsinler dedi yalanı var. Kadınlara sürtük dedi yalanı var. Atatürk'e ayyaş dedi yalanı var. Yahudi cesaret ödülü aldı. İşte e, bakan Ensar Vakfı için bir kereden bir şey olmaz dedi e, yalanı var. on yedi yirmi beş Aralık ses kayıtları yalanları var. Gibi gibi bununla ilgili çok ciddi yüzlerce binlerce e, yalan var. E, mesela bunlar mesela atıyorum bu saydıklarım kemikleşmiş, kalıplaşmış olanlar ve bunun gibi birçok daha yalan var, algı var. Bunlar sadece sosyal medyada e, yalan olarak devam etmiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz bazı gazetecilerce, e, gazeteci kılığına bürünmüş insanlar tarafından da ya, yalanlar, algılar sürüyor. Aynı zamanda da e, televizyondaki haber sunucuları tarafından da e, bunlar destekleniyor. Fakat bunlara hiçbir şekilde ya ceza yok e, ya da e, çok özgürler. Bilemiyorum bu konularla ilgili. İnsanlar yalan haber yapmakla ilgili çok çok özgürler. E, dolayısıyla ben İletişim Bakanlığı'na yapmış olduğum suç şeyde, suçta CİMER'de e, bana geriye dönüş oldu. İletişim Bakanlığı bana geriye döndü. E, ve bana söylediği şey şu: ben videoları tek tek tespit edecekmişim. Onlara geri gönderecekmişim. İletişim Bakanlığı'nın verdiği cevap bu. Ben e, çalışan bir insanım. Benim mesaim dolu. Akşam da aynı şekilde. Biz Twitter'da, işte TikTok'ta, orada burada sizinle ilgili zaten arkanızda durmaya çalışıyoruz. Yalan haberleri karalamaya çalışıyoruz ama biz bir avuç insanız ve başarısız oluyoruz. İnanın Kuzey Irak'ta, e, Suriye'de nasıl savaşıyorsak, bizim nasıl bir asker ordumuz varsa, askeri ordumuz varsa onların da troll orduları var. Sosyal medyada bir savaş var ve bu cephe boş. E, ve dolayısıyla bu cephenin doldurulması gerekiyor. E, dezenformasyonla mücadele merkezi tamamen bu konuyla yetersiz. Sadece paylaşıyor ama bunu kim görüyor? İnanın o kadar az insan görüyor ki ve çok çok insanın da e, bundan haberi yok. Yani ben e, bu videolardan yüzlercesini, binlercesini gördüm açıkçası. Ben görebiliyorsam e, bunu bakanlıkların görmemesi zaten mümkün değil.
Ee, eğer bununla ilgili haftalık, aylık ve yıllık yaptıkları toplantılarda bir fikir üretememişlerse gerçekten yazıklar olsun diyorum. Çünkü bunun e, çözümü kolay. Yani İsrail gibi e, soykırımcı bir devlet bile bir e, ordu kuruyor, kendisine e, aklamaya çalışıyor. Fakat biz doğruları, gerçekleri anlatabilmek için bir ordu kuramıyoruz. Çağlayan Adliyesi kadar büyük bir yere ihtiyacımız var. Doğruları anlatabilecek ve bu yalan haber yapan troll ordularıyla savaşabilecek bir askeri, gerçekten bir orduya ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunun çok acil bir şekilde olması gerekiyor. Ben kırk yedi nokta sekiz olduğunda da e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin e, bu rakamın çok e, fazla olduğunu söylemiştim. iki puan aşağı, iki puan yukarı zaten e, seçimi alabilirlerdi. Seçimi kırk yedi nokta sekiz almalarının tek sebebi de sosyal medyadaki gezen yalanlar, algılar ve başarısız olan bakanlıklar diyebilirim. E, dolayısıyla biz bir avuç insan sizinle ilgili mücadelemizi yapıyoruz. Mesela atıyorum bir tanesi çıkıyor diyor ki Sinan Oğan'ın yeğeniyim. Ee, orada Twitter'da yalanlanıyor fakat bu TikTok'ta ve Instagram'da ve Facebook'ta e, sürmeye devam ediyor. E, dolayısıyla en ücra köşedeki e, köydeki bir adam bile bunun e, yalan olduğunu nereden bilecek? Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin ne olduğunu nereden bilecek? Dolayısıyla e, sizin buraya el atmanız gerekiyor. Bu başarısız insanlar görevden mi alınacak ya da yeni bir strateji mi geliştirecek de bu konulara e, eğilecekler? İnanın hiçbir fikrim yok ama mücadele etmemiz gerekiyor çünkü vatan elden gerçekten gidiyor. Çünkü bütün şer odakları birleşmiş durumda. FETÖ'nün, P K K'nın ve teröristlerden ve Kandil'den e, gelen talimatlarla olmaz olduğunu bile bile insanlar bunlara oy vermez. Bunlar kesinlikle benim milletim kandırıldı. Kandırılmamalı. Benim milletim kandırılmamalı. Hiç kimse sizin başarılarınıza, çalışkanlığınıza yetişemiyor. Ee, bu ülke için yaptığınız şeyleri görüyoruz. Ee, saymakla bitmiyor. Ee, etrafımızın cayır cayır yandığını görüyoruz. Siz bir açıklama yapıyorsunuz İsrail'le ilgili, yarım saat sonra Netanyahu tweet atıyor. Ee, diyor ki işte e, Ermeni soykırımı yapan, Kürtlere eziyet eden ve gazetecileri içeriye atan Erdoğan bana ahlak dersi veremez diyor. Terbiyesiz. Ee, ve bunları benim halkım görmüyor, bilmiyor. Bunları göstermek, bildirmek lazım. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Sponsor mu alınacak bu dezenformasyonla mücadele merkezindeki açıklamalara, doğrulara ee, ya da işte e, mesela yalan haber yapıyor, işte Fox algılar yapıyor. Efendim işte e, Gabar'da petrol çıktı, işte mazotumuz niye kırk lira? Gabar'da petrol çıktı, otuz varil, otuz bin varil e, petrol üretiyorsun, Türkiye'nin günlük e, üretim, tükettiği e, petrol sayısı dokuz yüz bin varil. Sen bunu yüz bin varile çıkartıyorsun ve biz bunu görüyoruz ama tabii ki o kadar çok görmeyen insan var ki e, dolayısıyla bu yapılan hizmetleri, yapılan mücadeleyi, ülkeyi nereden nereye getirmek istediğinizi, hedeflerinizi, vizyonlarınızı hepsini takip ediyorum. Ben e, öncesinde politik olan, e, öncesinde C H P'ye oy veren ve kırmızı çizgisi P K K olan bir insan olarak nasıl size dönüp de gerçekleri araştırıp bulduysam her insan bu kadar şanslı olamayabiliyor. Apolitik insanlar çok fazla, gençlerimiz elden gidiyor. Lütfen ama lütfen bu dezenformasyonla mücadeleye, yalan haberlere, algılara bir çözüm bulmak zorundayız. Oraya bir ordu geliştirmek zorundayız. Zorundayız çünkü gerçekten ülke elden gidiyor. Yapay zeka ile hem de.